Merhaba, Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalına hoş geldiniz. Erişilebilirlik konusuna ilgi duyuyorsanız, Telegram ve WhatsApp gruplarımıza katılarak topluluğumuzla doğrudan iletişim kurabilir ve bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Teknolojide Erişilebilirlik Zamanı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda sizlere bilgisayarımızda gereksiz olan kalıntılar nasıl temizlenir ondan bahsedeceğim. Bunun birkaç yöntemi var. Bu yöntemleri ben size dinleteceğim, anlatacağım. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk önce Windows R yaparak çalıştır penceresini açalım.
Çalıştır iletişim kutu boş. Seçim.
Bu pencereye temp yazalım. Trabzon, Edirne, Manisa, Polatlı.
T, E, M, P, M, masaüstü liste. Firat 1. Temp iletişim kutusu şu an bu klasöre erişim izniniz.
Bu klasöre erişim izniniz yok diyebilir. Buradan sol okla devam düğmesini buluyorum.
İptal, devam düğmesi. İletişim kutusu. Temp pencere, öğe görünümü liste, ağaç görünümü, seviye 1, öğe B4.
Şimdi burada dosyalar var. Bu dosyaları Ctrl A ile seçili hale getiriyorum. Hepsini seçtim. Buradaki dosyaları silmek bilgisayarınıza hiçbir şekilde zarar vermez. Onu belirteyim. Shift ve Delete tuşlarına basarak bu dosyaları sileceğim.
Birden çok öğe sil iletişim kutusu bu yüz. Hayır düğüm, evet düğüm.
Evet diyorum.
T, klasör erişimi engellendi.
Klasör erişimi engellendi diye bir hatayla karşılaşabilirsiniz.
Atla düğmesi, otomatik, bunu tüm geçerli öğeler için yap onay kutusu işaretli değil salto okunur.
Bunu işaretli hale getiriyorum. Bunu nasıl buldum? Sol okla giderek buldum. Boşluk tuşuyla işaretliyorum.
Aralık, işaretli.
Ve sağ okla
Otomatik yönetici haklarıyla devam et düğmesi.
tıklıyorum buraya.
%0. İşlemi duraklat onay kutusu işaret, geçersiz.
Şu an temp klasörü tamamen boşaltıldı. Kalıntılar tamamen temizlendi. Burayı kapatıyorum şimdi.
Masaüstü liste, Firat 1 bölü
Tekrardan çalıştır penceresini açıyorum Windows R ile.
Çalıştır iletiş bo.
Buraya gene temp yazacağım ama temp'in bu sefer başında ve sonunda yüzde işareti olacak. Yüzde işareti nasıl yapılıyor? Hemen söylüyorum. Shift tuşuyla 5 rakamına aynı anda basarak yapılıyor. Bilenleriniz vardır. Bilmeyen arkadaşlar için hatırlatayım.
Yüzde.
Temp yazıyoruz.
T, E, M, P.
Trabzon, Edirne, Manisa, Polatlı yaptık. Başına yüzde koyduk. Sonuna da yüzde koyuyoruz.
Yüzde, masaüstü liste, Firat 1 bölü 9, temp pencere, ağaç görünümü, öğe görünümü liste, 0 9.
Burada da dosyalarımız var. Bunları da deminki gibi Ctrl A ile seçili hale getiriyorum. Shift ve Delete tuşlarını aynı anda basarak siliyorum.
Birden çok öğe sil iletiş, hayır düğmesi, evet düğmesi A. Temp, klasör erişimi engellendi.
Burada da klasör erişimi engellendi dedi. Sol okla devam ediyorum.
Bunu tüm geçerli öğeler için yap onay kutusu işaretli salto okunur.
İşaretliymiş bu.
Otomatik yönetici haklarıyla devam et düğmesi.
Otomatik yönetici haklarıyla devam et diyorum.
%0. İşlemi duraklat onay kutusu işaretli değil sağ %51, %66, %77. Yeniden dene düğmesi.
Bazılarını silmedi. Yüzde temp yüzde yazdığımız klasörde temp'te olduğu gibi bazı dosyaların silmedi. Temp hepsini temizlemişti. Bu hepsini temizleyemedi. Neden? Çünkü bu dosyalar ya Windows tarafından kullanılan dosyalar ya da benim kullanmış olduğum NVDA ekran okuyucusu tarafından kullanılmış olan dosyalar. Bunun için ne yapıyoruz? Sol ok yapıyorum.
Bunu tüm geçerli öğeler için yap onay kutusu işaretli değil salt okunur.
Bunu işaretliyorum.
Aralık, işaretli.
Ve sağ okla atlayı buluyorum.
Yeniden de atla düğmesi alt artı, A, alt artı, A.
Tıkladım.
İşlemi duraklat onay kutusu işaretli değil salt okunur. Temp.
Windows'un ya da NVDA ekran okuyucusunun kullanmadığı dosyaları sildi şu an. Sadece Windows ya da ekran okuyucusunun bilgisayarın kullanmış olduğu dosyalar kaldı. Dediğim gibi buradaki dosyaları silmek bilgisayarınıza hiçbir şekilde zarar vermez. Çalıştır penceresiyle işimiz bitti. Bu bilgisayar kısmına tıklayacağız artık. Burayı kapatıyorum.
Masaüstü liste. B. Bu bilgisayar 2/9. Bu bilgisayar pencere. Klasörler grup açık. Ağaç öğe görünümü liste. Klasörler, videolar sat, cihazlar ve sürücü.
Bu bilgisayar kısmına tıkladıktan sonra yerel disk C'yi buluyorum.
Yerel disk, C, satır 1 sütun 1 8/9.
Yerel disk C'yi bulduktan sonra uygulama tuşuna basıyorum.
Bağlan menü. Özellikler, Z.
Özellikler kısmına tıklıyorum.
Bu bilgisayar, yerel disk, C, özellikleri iletişim kutusu.
Buradayken tab tuşuyla ilerliyorum.
Diski temizle düğmesi alt artı, D.
Bakın diski temizle var. Tıklıyorum buraya.
Aralık, basılı. Disk temizleme iletişim, disk temizleme, C, iletişim kutusu. Disk temizleme özellik sayfası, C, üzerinde 3,52 GB kadar yer açmak için disk temizlemeyi kullanın. Kazandığınız toplam disk alanı, 45,9 MB. Silinecek dosyalar.
Silinecek dosyalar diyor. Bir kere alt ok yaptım.
Karşıdan yüklenen program dosyaları, 0 byte onay kutusu işaretli 1/8.
Bu işaretliymiş.
Geçici internet dosyaları, 26,7 MB onay kutusu işaretli 2/8. Windows hata raporları ve geri bildirim tanılama, 7,92 KB onay kutusu işaretli değil aralık, işaretli.
Bunu da boşluk tuşuyla işaretledim.
DirectX gölgelendirici önbelleği, 0 byte onay kutusu işaretli değil 4 bölü aralık, işaretli.
Bu 0 byte ama gene de ben işaretledim.
Teslim iyileştirme dosyaları, 3,38 GB onay kutusu işaretli değil B aralık, işaretli.
Bunu da işaretledim.
Geri dönüşüm kutusu, 94,5 MB onay kutusu işaretli değil alt aralık, işaretli. Geçici dosyalar, 0 byte onay kutusu işaretli değil 7 bölü aralık, işaretli. Küçük resimler, 19,1 MB onay kutusu işaretli 8/8.
Bu öğeler arasında hep alt okla dolaştım. Boşluk tuşuyla işaretledim. Aralık demesinden anlaşılmıştır zaten. Bunları işaretledikten sonra
Açıklama grup Windows 1 tamam düğmesi.
tamam diyorum.
Disk temizleme iletişim kutusu bu dosyaları kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz? İptal düğmesi, dosyaları sil düğmesi.
Dosyaları sil düğmesine tıkladığımız anda bu seçmiş olduğumuz dosyaların hepsi silinecek. Ben şu an dosyaları sil demeyeceğim çünkü video uzar. Temp klasöründe olduğu gibi bunları da silmek bilgisayarınıza hiçbir şekilde zarar vermez. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu video bir gün işinize yarar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.